Benim Sivasspor'a geldiğimden beri oynadığımız en kötü maçtı. Biz yenilgiler aldık, bir sürü şey oldu ama hiçbir maçta da biz pozisyona girmeden, gol atmadan hiçbir maçı bitirmedik. Ama bu tabii ki bizim en kötü maçımızdı. İnşallah böyle bir şey bir daha yaşamayacağız mutlaka. Bundan da çok büyük dersler çıkaracağız. Biraz önce arkadaşlarla da konuştuk. Kalan 8 tane maçımız var ve 8'i de final maçı. Her maçı da almamız gerekiyor. Her maçı da çok iyi şekilde bitirmemiz gerekiyor. Ya ama işin gerçeği bu. Ama bir tane de bir şey var. Maalesef şu anda bütün dünyayı saran virüs tabii ki Türkiye'de %100 etkiliyor. Futbolcu arkadaşlarımızın hiçbir tanesini kesinlikle böyle tam konsantre olamıyorlar. Yani nereye baksanız %100 o konuşuluyor. O şu anda hep var olan ve futbol tabii ki birazcık şeyde kalıyor. Dışta kalıyor. Bir de tabii ki seyircisiz oynaması da ayrı bir fark yaratıyor. Onun için maçlar böyle istediğiniz tempoda olmayabilir, istediğiniz mücadeleler olmayabilir. Onlardan bir tanesini de biz yaşadık işte bu hafta. Onun için ama bugün şimdi oyuncularımızla konuştuğumuz Türkiye'yi anlattık. Türkiye'deki her şeyi, güzel şeyleri anlattık. Ve bundan sonrasının iyi olacağını, yani maçlarımızın da iyi olacağını ve ne olursa olsun maçlarımıza konsantre olmamız gerekiyor. Federasyonumuz neye karar verdiyse bizim ona ayak uydurmamız gerekiyor. Sadece şu bilinsin, hiçbir oyuncu böyle yani huzur içinde veyahut da böyle konsantreli şekilde maçlara çıkmıyor. Bu da gayet normal bir şey, yani bu şey değil. İşte bizlere çok iş düşüyor. Bizler de konsantre etmeye çalışıyoruz maçları. Daha şekil, daha iyi oynamak için uğraşıyoruz ama zaman zaman da maalesef böyle aksilikler de yaşıyoruz. Yani dediğim gibi o maçtan çok büyük dersler çıkardık biz. Ve bizim bundan sonra Denizli maçıyla başlayacak maçlarımızın hepsinin de çok iyi şekilde bitmesi lazım. İşte tek sıkıntımız sakatlıklar, cezalı arkadaşlarımız. Onun dışında bir sıkıntımız yok. Şu anda şartlar uygun olmasa biraz soğuk, kar yağıyor ama yine de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Dediğimiz gibi de kalan maçlarımızı da en iyi şekilde bitirmek için ne gerekiyorsa onu yapacağız yani. İşte biraz önce söyledim yani yapacak bir şey yok. Burada federasyon var, devletimiz var. Ona göre bir karar verilecek. Ama burada tabii ki buradaki arkadaşların da ailesi var, yakınları var. Ve burada olan ailesi olan var. Yurt dışında olan ailesi var. Başka şehirlerde olan ailesi var. Yani onlarla yatıp kalkıyorlar devamlı şekilde. Onlarla irtibattalar devamlı şekilde. Onun için bu sıkıntılı bir süreç ve bu sıkıntıyı herkes yaşıyor. Bir tek Türkiye yaşamıyor. Bütün dünya, bütün dünyadaki futbolcuların hepsi yaşıyor. Hepimiz yaşıyoruz. Onun için tabii ki herkes huzurlu bir biçimde böyle çatır çatır mücadele edelim, seyirciler gelsin, dolsun, tezahüratlar olsun. Olmuyor. Mümkün değil. Tabii ki iptal edip etmemek artık federasyona kalmış bir şey. Yani şu andaki oynanan futbol gerçek bir lig maçı gibi veyahut da böyle kıran kırana maçların geçmesi artık bence çok zor. Çünkü dediğin gibi futbolcuların çoğunun kafası rahat değil. Mesela deseler ki ya isteyen oynasın isteyen oynamasın deseler çoğu oynamayacak yani.
8, 6, 51, Barış oldu. Barış 11 oldu. 6, 9 oldu.